Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. En son Inside'da burada kalmıştık. Dördüncü bölümde karşınızdayız. Ne oluyor lan? Bir ses dalgası mevcut. Buna yakalanmamam lazım. Bu arada arkadaşlar, bildiğiniz gibi Steam Türkiye'den çekilme kararı almış. Yani çekilme dedim. E, artık fiyatlandırmalar dolar kuru üzerinden yapacakmış. Ünlü düşünür Pinti Panda'nın da dediği gibi girmeyen şey nasıl çıkacak? Steam şöyle bir karar almış. Artık demiş her ay fiyatlandırma, zamlarla uğraşamam dolar kurundaki dalgalanmalar yüzünden. Ben demiş dolar kurundan fiyatımı belirlerim. Siz ne yaparsanız yapına getirmişler yani açıkçası. Şimdi burada nasıl yapacağız? Bunu denk getirmem lazım herhalde. Haydi. Hayır hayır hayır. Geçti lan beni bu. Uy. Bağırsaklarımız saçıldı piyasaya. Orada kol var. Kolu durduracağız mı? Babanın ağzına tükür. <laughs> Hadi. Hayır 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 hayır. Şimdi nasıl olacak bu? Hayır. Koş koş lan, koş lan. Oh be. Buraya geliyor mu hala? Geliyor. Kaç. Olmadı. Babanın ağzına tüküreyim seni. Ya nasıl yapacağım ben, tam aynı anda oluyor. Oh be, yürü yürü yürü. Allah'ım sana şükürler olsun yani. Hala devam diyorsun yani. Bununla kurtulacağız.
Aha, demirin sonu. Bunu götürebileceğim mi lan ben bunu? Böyle dön evladım. Ananı avradını yürü. Uy. Düşündüğüm gibiymiş, kapak fırlıyor oradan. O zaman şöyle bir durum var. Bunu ilerleteceğiz. Tam uç noktasına getirmemiz lazım herhalde demirin. Sarı boyalı olan demirin. Bu nasıl bir deneyler üzerinde çalışıyor? Uy. Aynen. Çabuk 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 çabuk. Oh be. Ananı avradını korktum. Dayandı. Ee, bu kolu nasıl denklememi düşünüyorsun? Bu kol çok tuhaf dönüyor. Olmadı. O havada kalıyorsun. Ay. Ah ananı. Ya bir kere de geçtim orayı ya. Yapılacak şey miydi lan bu? Aha. Aynı şekilde nasıl yaptıydım bu karşıya geçince. Aynen. Çok iyi. Hadi. Sakın, sakın, sakın. Oh be. Aa, boru koruyormuş lan. Yoksa aslında öldüydüm. Şimdi neyle karşılaşacağız? Oh, şey bitti. Bu basınç bitti. Hava basıncı var. Bir türbülanstan giriyoruz. Nereye giriyoruz? Bu ne derler? Hava akımı mı? Hadi yavrum. Neler oluyor? Ulan bu hava basıncı yine geldi. Eyvah, asansör düşüyor.
Ulan çık lan, çık çık çık. E çıkamıyorum ki. Tepede mi var bir şey? Allah belanı vermesin seni. Oy, ölüyordum. Anladım ne olduğunu. Ama şuraya doğru bir gideyim. Gidemiyorum. Duvar var zaten. Karşıya zıplayacağım. İpe. Lan. Ulan W'ye basıyoruz. Sadece A ve D ile yapmam lazım. E. E tamam. Bırakınca kapanıyor. Hemen şey yapmam lazım. Hop. Çok iyiyim ben. <laughs> Yine mi su? Suyu hatırlarsınız değil mi? Uzun saçlı biri vardı. O nasıl şey lan? Şu arkada yer var ama. Bir yanlışlık var ama. Tamam, anladım. Oy. Çok iyi lan. Gideceğiz. Yükseliyoruz yani. Aynı dolar gibi. İyi.
Bu müziği sevmedim. Ananı avradını. Ben çıkamıyorum. Ee, bu burada ya. Lütfen saldırma. Lütfen saldırma. Lütfen saldırma. Lütfen saldırma. Ananı avradını, orada bir ip mi var? Aşağıya direkt indim. Ne yapacağım? Orada merdiven var ama uzağa atlamam lazım galiba. Haydi. Ha, ip var. Hadi, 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 hadi. Oh be. Seni şeytanın çocuğu. Yapma be. Aha, kapıdaymış. Kapı, kapı, kapı. Yukarı, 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 yukarı. Geldi, geldi. Oh be. Kardeşim ben böyle nasıl devam edeceğim devamlı? Gidiyor. Burada bir çengel var. Düğmeye bas. Düğmeye bas. Ulan geri gidiyoruz ya. Tutunacak yer mi var? E nasıl olacak lan bu? He? Nasıl olacak? Herhalde böyle olacak arkadaşlar. Biraz fazla denemeden sonra çok erken mi çıktım? Ananı avradını. Haydi. Yürü lan. Kaldı. Geber pislik. <laughs> Burada bir merdiven var, merdiven.
Zıpla. Kırılma lütfen. Çocuk soluk soluğa kaldı lan. Ananı avradını. Elik kasaya mı geldik? Soygun mu yapacağız bunu? Oğlum bu yine geldi ya. Kapak var. Duvar var. Kapağı açacağız o zaman. <laughs> Ananı avradını oldu. Ölüyorum. Yakaladı beni. Deniz kızı. Bu buradan geldiğine göre bir şey deneyeceğim. Büyük ihtimal bir aldatmaca var galiba. Bunu buradan suya atlayıp yanıma gelince diğer tarafa mı atlayacağız? Buradan atlayacağız. Kapıya basacağım. Diğer tarafa gireceğim. Yetişebilir mi? Yetişemedim. Yetişemedim. Ay yakalandım mı? Çok geç kaldım. Ama yani burası tahmin ettiğim gibi de diğerini bilemiyorum. Bir daha deneyelim. Bir daha. Çabuk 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 çabuk. Alo. Şimdi buraya çekeceğiz. Geliyor mu? Geliyor. <laughs> Yakalandım zannettim lan. Şimdi buradan atlayıp hayır ezileceğim. Hah. Beni kahrolası köpek. <laughs> Nereye geldik lan biz? Yine mi dalacı?
Yukarı çık, yukarı, geberiyorum. Çık bakalım. Aha, düşme. E geldi ya. Yakaladı. Ölüyor muyum lan? Ölüyor muyum? Nereye götürüyor lan beni? E neden ölmedim? Ah, ölüyorum. Ulan bıraksana. Me- mecbur düşeceğim ben orada çıkmak için şeyi kullandım. Final miydi lan bu? Ablacım bıraksana beni, yeter. Tamam anladık. Öldüysek de bu neyin nesi? Aha, göbeğimize bir şey bağladı. Bıraktı beni. Ne oluyor lan? Ağların üzerine mi düşeceğim? Ağda delikmiş be kardeşim. İşte balıklara yem olacağız herhalde. Hareket edemiyorum. Bu arada Enes Kirazoğlu da e, bir oyun çıkarmış. Ben demosunu indirmiştim. Ama oynamak kısmet olmadı mikrofonumdaki sorun yüzünden. Onu da atacaktım. Hayırlısı olsun. İstek listesine ekledim. E, ama demo büyük ihtimal Steam'den kaldırıldı galiba. Çünkü girdim. Bu oyunu oynamadan önce onu oynayacaktım. Baktım oynayamıyorum. Satın al yazıyor. Pek yakında İnşallah onu da satın alıp oynarız. Aa, artık suyun altında gezebiliyorum. Umarım başarılı olur. Tabii Steam'in yaptığı gibi de bize dolardan geçirmeyesin. Yani olmasın öyle. <laughs> Oyun alırken. Anana avradını, orada bir şey var. Arkadaşlar Enes Kirazoğlu ve ekibi P P Game tarafından hazırlanan oyunun adı da Anomaly Agent. Destek olmak isteyenler istek listesine ekleyip oyun yakında çıkacak, tarihini falan bilmiyorum ama satın alıp destek olabilirler az da olsa. Daha güzel oyunların gelebilmesi için de böyle bir destekte bulunabilirsiniz. Türk yapımcılara. YouTube'un kralına. <laughs> Arkadaşlar bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Inside'ın dördüncü bölümünün de sonuna geldik. Bizde deniz kızı vardı. Biz de deniz adamı olduk. Herhalde baksana boğulmuyorum artık. iki üç kere nefes aldıktan sonra, yani nefes almaya çalıştıktan sonra ölen, bak suyun altında geziyoruz. Burada bir şey var. Kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Buraya gir. Giremiyorum. Giremiyorum.